Katar Türk Anadolu Lisesi olarak on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızın yüz birinci yılını büyük bir heyecan ve coşkuyla kutluyoruz.
Gençliği yetiştiriniz. Onlara ilim ve irfanın müspet fikirlerini veriniz. Geleceğin aydınlığına onlarla kavuşacaksınız. Hür fikirler uygulamaya geçtiği vakit Türk milleti yükselecektir.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihi, Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinde dönüm noktalarından biridir. Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı tarih olan on dokuz Mayıs, aynı zamanda Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanmaktadır. Atatürk, milli mücadele sıralarında Türk milletini ileri götürecek ve köhnemiş fikirlere karşı gelecek olanların genç fikirler olduğunu görmüştü. Bu nedenle gençlik kavramı Atatürk için ayrı bir önem taşımaktadır. Atatürk, gençlerden sık sık bahsederken yaş sınırı dışında fikri olarak gençliği, yani fikirde yeniliği ifade etmiştir. Onun şu sözü çok anlamlıdır. Genç fikirli demek, doğruyu gören ve anlayan, gerçek fikirli demektir. Atatürk'ün gençliğe armağan ettiği, Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanan on dokuz Mayıs tarihinin önemini daha iyi anlayabilmek için Atatürk'ün on altı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında gerçekleştirdiği İstanbul-Samsun yolculuğunu bir kez daha hatırlamamız gerekir. Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinde önemli olaylardan biri Atatürk'ün Samsun'a ayak basışıdır. Türk milleti Birinci Dünya Savaşı sonrasında kötüleşen koşullar içinde kurtuluş çareleri ararken büyük bir lider Mustafa Kemal Atatürk ortaya çıktı ve Samsun'a ayak basarak kurtuluş yolunu açtı. Atatürk'ün on altı Mayıs'ta İstanbul'da başlayan, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz'da Samsun'da noktalanan bu yolculuğu bir kurtuluş dönemini simgeler. Milli mücadeleyi başlatmak üzere Samsun'da Anadolu topraklarına ayak bastığı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinin önemi nedeniyle Atatürk bugünü Türk gençliğine armağan etmiştir. Atatürk, gençler, benim gelecekteki emellerimi gerçekleştirmeyi üstlenen gençler, bir gün bu memleketi sizin gibi beni anlamış bir gençliğe bırakacağımdan dolayı çok memnun ve mesudum derken Türk gençliğine olan güvenini dile getirmiştir.
Ve bugün atanın izinden giden Türk gençliği bilim ve teknoloji konusunda destan yazmaktadır. Yerli ve milli teknoloji hamleleri Türk gençliğinin bir başarısıdır. Bütün dünyanın mücadele ettiği bu salgın sürecinde Türkiye Cumhuriyeti bilim ve teknolojisiyle süreci en iyi şekilde yönetmiş ve dünyanın dört bir yanına yardım eli uzatan büyük bir devlet olarak gücünü bir kez daha göstermiştir. Atatürk'ün şu sözleri hepimiz için bir rehber olmalıdır. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir demiştir. Atatürk'ü anlamak, yaşadıklarını ve fikirlerini bilmekle mümkündür. Bizler, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında yaşanan zorlukları her zaman göz önünde tutarak on dokuz Mayıs'ları Atatürk'ün emanetine daima sahip çıkarak kutlamalıyız.
on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü, haydi haydi yürü ileri. Vardı Samsun'a Mustafa Kemal, haydi haydi yürü ileri.
Merhabalar Türkiye. Kurtuluş Savaşı'mızın başlangıç gününün yüz birinci yılını ve on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutlarız.
Başta vatanımızdaki genç arkadaşlarımız olmak üzere şanlı Türk gençliğinin ve aziz Türk milletinin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Biz Türk gençleri bize emanet edilen görev ve sorumluluklarımızın farkında olarak genç arkadaşlarımızın ve milletimizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı'nı kutlarız. Selamlar Türkiye.
Ülkemizin sayısız gurur günlerinden birini yaşıyoruz ve çok mutluyuz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Türk gençliğin ve tüm Türkiye'nin on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyoruz. Selamlar Türkiye.
Dünyanın en güzel ülkesinin bir ferdi olarak on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyorum. Bu onur hepimizin.
Bugün on dokuz Mayıs günü. Bugün Kurtuluş Günü.
Bayramımız kutlu olsun.
on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü, haydi haydi yürü ileri. Vardı Samsun'a Mustafa Kemal, haydi haydi yürü ileri. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu.